Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Allahü Teala insan oğluna insan olmayı öğretirken, insan oğluna ehseni takvim olarak yaratıldığını hatırlatırken, Kur'an-ı Kerim'de en çok insan oğluna hatırlattığı şey kendisine ibadet etmemiz. İnsanın Allah'a kul olması, Rabbimizin Kur'an'da hatırladığı, hatırlattığı şey budur, en çok hatırlattığı. Zaten insani ahlakın, insani değerlerin ve insani ibadetin de maksadı Allah'a kul olmanın içselliğini, hazzını yaşamaktır. Rabbimiz kendisine kul olma hususunda başka bir varlık tanımamıştır. Başka bir varlığa rububiyet ihdas ettirmemiştir, buna müsaade etmemiştir. Öyleyse hiçbir insan e, bir takım mazeretlerle, bir takım efendim özürlerle kendisine rububiyet ihdas edemez, bir başkasını rububiyetle vasıflandıramaz. Rabbimiz Araf suresi üçüncü ayet-i cellede şöyle beyan ediyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. İttebi'û mâ unzile ileykum min rabbikum. Rabbinizden size gelen Kur'an'a tabi olunuz. Rabbinizden size indirilene tabi olunuz, ona uyunuz. Dikkat ederseniz Rabbimiz bize Kur'an'ın içselliğinden bahsediyor. Kur'an'a uymamızdan, Kur'an'ı emirleri harfiyen yerine getirmemizden bahsediyor. Kur'an'ı emirlerin içselliği, merkezi ve Kur'an'ı emirlerin öznesi Allah'a kul olmaktır. Allah'a secde etmektir, Allah'a tazim etmektir, Allah'ın kudretine kayıtsız, şartsız iman etmektir. Kardeşlerim, Allah'ın varlığı görünmezliğinden kaynaklanan güç iledir. Görünürlüğü olan bir varlık zaten Allah olamaz. Şecaatı olan, şekilselliği olan bir varlık Allah olamaz. O olsa olsa bir put olur, bir insan olur, bir başka şekil olur, hayvan olur. Allah'ın görünmezliğinin kudreti onun kendi gücünden kaynaklanmaktadır.
Ve bize soruyorlar ki Allah Teala dünyayı yaratmadan önce ne iş yapardı? Kardeşlerim, dikkat ederseniz zaman kavramı dünya, dünya ile ve dünyevi varlık ile tanımlanır. Dünya olmayınca, güneş, ay olmayınca zaman kavramı yok ki idrak edelim. Öyleyse zaman kavramının olmadığı bir anda Rabbimizin ne iş yaptığını biz idrak edemeyiz, bildirmediğinden dolayı bizi ilgilendirmez. Ancak bizi ilgilendiren hususiyet nedir? İttebi'u, tabi olunuz. Ma unzile ileyküm, size indirilene min rabbiküm, Rabbinizden size indirilen Kur'an'a tabi olunuz. Rabbim Kur'an'a tabi olmamızı niçin istiyor? Çünkü Kur'an'a tabi olmanın öznesi, merkezi nedir? Allah'tır. Allah'a kul olmak, Allah'a ibadet etmek, Allah ile olmak, Allah'ı hissetmektir. İşte bu kavram bütünlüğü içerisinde hiçbir mazerete sığınarak başka bir varlığı rububiyetle tanımlayamayız. Başka bir varlığı efendim beni Rabbime götüren budur. Teşekkür edebiliriz, sevebiliriz ancak tazim edemeyiz. Tazim Allah Azze ve Celle'yedir. وَلَا تَتَّبِعُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَاء. Allah'a tabi olma hususunda ve Allah'tan gelen Kur'an'ı anlama ve uygulama hususunda وَلَا تَتَّبِعُوا tabi olmayın. Min dunihi evliya, Allah'tan başka velilere tabi olmayın. Kendinize Allah'tan başka dostlar edinmeyin. Kardeşlerim, en çok çağrıştırılması gereken budur. Kur'an zaten bu mana üzerine kuruludur. Allah'a kul olma, Allah'a yönelme, Allah'a ibadet etme, Allah'tan bilme, Allah'a dönmeyi ve döneceğimizi idrak etmektir. Allah'ın yanında herhangi bir veli ittihaz edemeyiz. Veli demek dost demek, Evliyaullah demek Allah'ın dostu demek. Dolayısıyla kardeşlerim, bir mümin elbette ki alimleri sever, sevmelidir. Ona güzel nushi nesihat eden, Kur'an'ı öğreten, Kur'an'ı anlatan, Allah'ı hatırlatan, Allah'ı tanıtan alimleri sevmelidir. Allah'ın gönderdiği Kur'an'ı eksiksiz yaşayan, Dünyadan vazgeçercesine yaşayan, açlık pahasına dahi yaşayan Evliyaullah'ı sevmelidir. Sevmek durumundadır. Zaten mümin olmanın meziyeti sadece alimleri, Evliyaullah'ı, Arifi Billah'ı sevmek değil, Allah'ın yarattığı mahlukata hürmet etmek, Allah'ın yarattığı tüm insanlığı sevmek, tüm insanlara dua etmektir. Bir mümin yalnız mümine dua etmez. Mümine rahm ile dua ederken aynı zamanda bir kafire de hidayetle dua eder. Rabbim hidayet et. Tıpkı Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın müşriklere yaptığı dua gibi mümin bütün insanlığa dua eder. Onları kahru perişan et gibi bir art niyetli serzenişle değil. Ey Rabbim bütün insanlığı hidayete yönelt. Kur'an'ını bütün insanlara yönelt ki onlar anlasınlar gibi insanlığın hidayetini isteyerek kafirlere de mümin dua edebilir. Bir mümin kitabını okuyup da hakikati idrak etmesine vesile olduğu o yazar kişiye de te- teşekkür eder, onu da sever. Yani sevgi hususunda bir sorun yoktur. Kardeşlerim, sorun nerededir? Bir insanı rububiyet vasfı ile güçlendirerek onu sergilemektir. Düşünebiliyor musunuz? Aklımda Rabbim, fikrimde Rabbim, duygularımda Rabbim, damar kemiklerimde Rabbim, hayatımda Rabbim ve onun varlığının kudreti bütün benim bedenimi sarmış durumda. Bir de şöyle diyebilir miyiz biz? Bu bize yakışır mı? Aklımda şeyhim, damarımda şeyhim, kalbimde şeyhim, duygularımda şeyhim, bedenimi sarmış durumda benim şeyhim. Bu iki kelimeyi yan yana getirebilir miyiz? Bu iki cümleyi yan yana birbiriyle müsavi tutabilir miyiz? Rabbin varken başka bir varlığı kendine rububiyet ihdas edemezsin ey Müslüman. Ey Müslüman, senin görevin ittebi'u mâ unzile ileyküm min rabbikum. Rabbinizden size gelen Kur'an'a tabi olmaktır. وَلَا تَتَّبِعُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَا. Allah'tan başka hiçbir varlığı veli edinmemenizdir. Rabbimizin tavsiyesi bu. Kalilen mâ tezekkerun. Ey insanlar, ne, ne az hatırlıyorsunuz, ne az öğüt alıyorsunuz. Rabbimiz Kur'an Kur'an'ı, Rabbimizin inzal buyurduğu Kur'an bizim için nüsh-i nasihattır. Bütün insanlar için nüsh-i nasihattır. Emirler için, krallar için, sultanlar için, halifeler için nushi nasihattır. Her insan kendi çapında Kur'an'da bir yer aradığı zaman bulabilir.
Allah'a giden yolda, sevap yolunda, sevab-ü sebil yolunda Kur'an yegane başvuru mercii, başvuru kitabımızdır. O ilahi değerler bütünüdür. Allah'a giden yolda yaşantısıyla Kur'an'ı tefsir eden, yaşantısıyla Kur'an'ı insani manada güzelleştirerek insanların yaşanabilirliğine insanları inandıran Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Kardeşlerim, İslam'ı idrak ederken asla Allahü Teala'nın hiç istemediği şey, kendine denk bir varlık ihdas etmek. Bakınız, hahamlar ve ruhbanlar gözümüzün önünde canlı. Rabbimiz Hristiyan ve Yahudilerin, hahamların ve rahiplerin sözlerini dinlediklerinden dolayı onları ilah olarak tanımlamıştır. Kur'an bütün ihtişamiyle, bütün cazibesiyle ortadayken biz hiçbir varlığı Kur'an'ın, hiçbir varlığın okuduğu kelimeleri, kelamları, sözleri, tavsiyeleri Kur'an'ın ne dengi tutabiliriz ne de Kur'an'ın bir harfine denk tutamayız kardeşlerim. El Fatiha.